iki bin on dörtlerde Mehdiyet iyice gündeme gelecek. Onun bereketiyle ekonomik düzey artacak. Yoksa e, ateist, darwinist e, düşünce devam etmiş olsa zaten insanlar egoist olurlar, sevgisiz olurlar ve bir heyecan olmaz. Yani şu an ekonomik krizin durmasının nedeni insanların bir kısmının egoist olmasıdır. Heyecanın durmasıdır, insan sevgisi olmamasıdır, Allah'a tevekkül et, edilememesidir. Bu nedenledir. Yoksa insan mesela Allah'a tevekkül etse gider piyasaya parasını istediği gibi e, arz eder ve kullanır. Gider mal alır, ticaret yapar.
Evet, piyasayı hareketlendirir tabii.
Tevekkül olmadığı için herkes malını ve parasını kabzetti, duruyor.
Evet, evet.
Ve piyasada kabz oldu ve e, ölü hale geldi. Hareketlendirmeye çalışıyorlar. Bütün hücreler ölmüş. Yani hücrelerin tamamı ölü. Hücreler canlanacak ki, insanlar canlanacak ki piyasa canlansın.
İnşallah.
Canlanmamasının nedeni, hareketlenmemesinin nedeni insanların bir kısmının egoist, bencil ve tevekkülsüz olmasıdır. Ve bunun sonucunda da piyasada ölüm meydana geliyor.
Evet.
Bu işte Mehdi'nin vesile olacağı heyecanla piyasa canlanacaktır. Yoksa mümkün değil yani. O gittikçe e, ölüme doğru gider piyasa. Çünkü insanlarda heyecan kalmamış, şevk kalmamış, sevgi yok, muhabbet yok, yardımseverlik yok. E, sadece kendini kurtarma hırsı var. E, o zaman yani ne bir atılım olur, ne yeni bir güzellik olur, ne yeni bir heyecan olur. Dolayısıyla toplum ölüme doğru gidiyor. Bütün dünyada ekonomik kriz bütün hızıyla devam ediyor şu an.
Evet.
Her yerde e, durgun. Yani Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de o ölüyü bir türlü diriltemiyorlar.
Evet.
Yani sürekli elektroşok yapılıyor fakat ölü dirilmiyor. İşte o elektroşok etkisini meydana getirecek şey Mehdiyettir. Hazreti İsa'nın nüzulüdür.
İnşallah.
Yani onun dışında, çünkü dünya yaşlandı artık. Dünya son, yani artık e, ihtiyarlığın en son safhasında. E çünkü yedi bin yıllık ömür bitti. Yani yedi bin yıl diyor, diyor Resulullah biliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Hicri bin dört yüzde başlıyor. En fazla bin beş yüze kadardır. E, bu dönem içerisinde Mehdiyet'in vereceği heyecanla toplum ayağa kalkacaktır.
İnşallah.
Hazreti Mesih'in o güzel nefesiyle toplum ayağa kalkacaktır.
İnşallah.
Yoksa şu bütün yüzler çöktü insanlara, dikkat edersiniz.
Evet.
Hiçbir insanda sevgi ifadesi göremiyoruz aşağı yukarı. Çok çok nadir.